Merhaba arkadaşlar, kanalımız videolarımızı izlemeye hoş geldiniz. Yeni ürün tanıtım videosuyla karşınızdayız. Bugün sizlere tanıtımını yapacağımız ürünümüz altı bin wattlık AliExpress üzerinden yurt dışından getirdiğimiz uzaktan kumandalı bir invertör arkadaşlar. Ee, invertör bize geldiğinde kutu içerisinden e, bizzat invertörün kendisi, şu şekilde artı eksi iki tane kablo, kutup başları, uzaktan kumandası ve şu şekilde bir kataloğu kullanma kılavuzu çıktı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sipariş vermek isteyen arkadaşlar için e, bu şekilde bir kutu içeriği çıkıyor. E, ürünle alakalı soru soran birçok kişi oldu. Nedir, ne değildir, nasıl çalışır ya da akümüz desteklemiyor, invertörde mi sıkıntı var diye. Buna istinaden detaylı video çekmek istedim. Ama ürünün detayına geçmeden önce alt kısımda küçük bir hatırlatma çıkacak arkadaşlar. Kanalımızın büyümesi ve yeni içerikler üretebilmemiz için bize abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendiniz içinse hayata karşı gülümsemeyi asla unutmayın dedikten sonra bu hatırlatmamızı kaydıralım. İnvertörün detaylı video anlatımına geçelim. Eğer videonun içeriğini, ürünün nasıl özelliklere sahip olduğunu merak ediyorsan hiçbir yere ayrılma. İzle gör. Tepeden yakın çekimden tanıtımımıza devam edecek olursak bağlantılarımızı kuralım. Akabinde ürünümüzü anlatmaya devam edelim. Evet, bağlantımızı tamamladık. İnvertörümüzden bahsedecek olursak invertör altı bin wattlık saf sinüs dalga bir invertör. Bunun e, daha doğrusu bu tarz invertörlerin iki çeşitleri var. Modifiye sinüs invertör, tam sinüs invertör. Biz tercih olarak tam sinüsü seçtik çünkü modifiye sinüs invertörlerde çok sağlıklı ve sağlam enerji alamıyorsunuz. Dalgalı bir enerji verdiği için saf sinüsler daha iyi. Ona rağmen altı bin watt invertör yazdığı halde size sabit sağladığı tam enerji üç bin watt bir enerjidir. Genel olarak bunları pek yazmazlar arkadaşlar. Hani invertörünüz altı bin wattsa yarısını üç bin wattını tam olarak size sağlar. Ya da üç bin wattlık bir invertörünüz varsa onun bin beş yüz wattını size enerji olarak sağlar. Bilginiz olsun. Bunun dışında şöyle invertörümüzde gösterecek olursam açma kapama tuşu, bir adet beş watt iki nokta bir amperlik U S B girişimiz, iki tane A C çıkışımız, invertör üzerinde akünün şarj doluluk oranı, biraz sonra takacağımız aletlerle alakalı çektiği enerji ve benzeri özellikleri gösteriyor. Bu şekilde uzaktan kumandamızda invertörünüzü açıp kapatabiliyorsunuz. Bunu yerine bırakalım. Şimdi gelin birlikte çalıştıracağımız aletlere bakalım arkadaşlar. Yani deneyeceğimiz aletler arasında matkap var, e, saç kurutma makinesi var, ısıtıcımız var. Hepsini tek tek anlatarak size göstereceğim. Öncelik olarak matkapla başlarsam takalım. Bu şekilde çalıştırıyor. Bir yandan da şu şekilde size yakın çekimden çalıştığı zaman çektiği enerjiyi arkadaşlar bizim matkabımız sekiz yüz elli wattlık bir matkap. İnvertör altı bin wattlık bir invertör ama üç bin wattını sabit enerji sağladığı için sekiz yüz elli wattlık matkabı rahat bir şekilde çalıştırır. Ama e, şimdi size saç kurutma makinesine geçip gösterecek olursam takalım. Saç kurutma makinemiz iki bin wattlık. Şu da yakın çekimden gösterimi bilmiyorum. bin sekiz yüz elli ve iki bin iki yüz wattlık bir saç kurutma makinesi. İki kademesi var. İnvertörümüz bunu ilk kademede çalıştıracaktır ama ikinci kademede duracak. Bunun sebebi akümüzün invertörü yeteri kadar beslememesinden kaynaklanıyor. Yani invertör arızalı değil. Aslında size altı bin wattlık invertör üç bin watt tam bir enerji sağlıyor. Bunu çalıştırması gerekir ama akü yeterli olmadığı için bizim akümüz on iki volt seksen amperlik bir jel akü. E, bu ürünü çalıştırmaya yetecek kadar bir enerji invertöre vermiyor. Doğal olarak ikinci kademesinde duracaktır. Bir de göstermem gerekirse hatta şöyle çektiği enerjiyi de göstereyim. Kesti. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Kapatalım. Dediğim gibi kesmesinin sebebi ikinci kademede akümüz desteklemediği için, yani iki bin iki yüz wattlık bir enerji istediği için saç kurutma makinemiz akümüz de bunu desteklemediği için invertörü beslemiyor. Beslemediği için de saç kurutma makinemizi ikinci kademede çalıştırmadı. Yine bir örnek vermem gerekirse elimizdeki bu ısıtıcımızdan yola çıkalım. Bu da iki bin wattlık bir ısıtıcı arkadaşlar. Bunu da takalım. Bu da aynı şekilde şöyle göstermem gerekirse.
Fanını çalıştıracak. Birinci kademede çalışıp ısıtacaktır ama ikinci kademede kesecektir. Aynı şekilde kesti. Çünkü iki bin wattlık ısıtıcımız akü tarafından yeteri kadar desteklenmediği için ilk kademede kendisine çektiği ortalama bin wattlık bir enerjide çalışıyor ama tam bir enerji istediğinde akünün desteklememesinden kaynaklı invertörümüz bu ısıtıcımızı çalıştırmadı. Genel olarak kamplarda kullanılan bir ürün arkadaşlar. İşte iç aydınlatmada kullanıyorlar. Ee, onun dışında telefonlarınızı, tele, tabletlerinizi ya da bilgisayarlarınızı şarj etmede, kamp veya karavanlarda kullanılan çok aktif bir ürün. Evet arkadaşlar, elinizde saf sinüs dalga bir invertörünüz varsa altı bin wattlık olur, üç bin wattlık olur, on bin wattlık olur. E, her ne olursa olsun bunun yarısını size tam sinüs olarak sağlar. Yani altı bin ise üç bin, on bin ise beş bin, üç bin ise bin beş yüz gibi size tam olarak bunun yarısını enerji olarak sağlar. Geri kalanı dalgalı enerji olarak verir. Az önce değindiğim gibi matkabımızı tam randımanlı çalıştırdığı halde saç kurutma makinemizi ikinci kademede kesti. Bunun sebebi benim elimdeki aküm on iki volt seksen amperlik bir jel akü. Bu jel aküm invertörümü tam olarak beslemediği için saç kurutma makinemi ikinci kademede çalıştırmadı. Yani ikinci kademede iki bin iki yüz watt tam olarak benden bir enerji istedi saç kurutma makinem. Ama aküm bunu, e, yeteri kadar desteklemedi ve invertörümü beslemedi ve saç kurutma makinem ikinci kademede kendisini kapattı. Matkabımdan bahsedecek olursam sekiz yüz elli wattlık bir matkabım var. Bunu tam randımanlı olarak çalıştırdı. Çünkü aküm yeteri kadar enerji sağladığı için invertöre matkabımı çalıştırdı. Yani genel olarak invertörünüzün ya da bu tarz ürünlerin detayını anlatmam gerekirse beslemesi akünün sağlamlığına dayanıyor. Akünüz ne kadar sağlamsa, ne kadar büyükse invertörünüzü besler, invertörünüz de sizin aletlerinizi çalıştırır arkadaşlar. Konu aslında bundan ibaret. E, bu tarz aküler için e, yeni çıkan titanat aküler var. Bunlar bayağı bir sağlam, e, bilginiz olsun ve daha fazla enerji sağlıyor. Atıyorum e, seksen amperlik bir titanat akü ise kendi kapasitesinin iki üç katında bir kapasite sağlıyor bildiğim kadarıyla. Tabi bunların detaylı videolarını izlemeniz lazım. Ben tam olarak bilgi sahibi değilim. O tarz aküler e, inverter, kamp, karavan bu tarz işlerde sizlere daha sağlam bir e, etki sağlayacaktır. Karavanlarda genelde güneş enerji sistemi olduğu için arkadaşlar şöyle bir ince püf nokta var.
seksen amperlik bir jel akünüz, daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Saç kurutma makinenizi destekleyen elinizde bir akü varsa ya da bu tarz yüksek wattlı aletlerinizi çalıştıracak bir akünüz varsa bunlara güneş enerji sistemleri bağlanıyor. Yani bir kısır döngü içerisinde size bir enerji sağlıyor akünüzü hiç bitirmeden. Ama uzun soluklu tabii kullandığınız zaman bu tarz aletleri güneş enerjisi akünüzü desteklemediği için belli bir süre sonra akünüzü tekrar bitirecektir. Bilginiz olsun. Bu tarz püf noktalara da değindiğimize göre şimdi gelin birlikte videomuzun kapanışına geçelim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yurt dışından getirdiğimiz altı bin wattlık saf sinüs dalga invertörümüzün tanıtımını yaptık. Hangi ürünleri nasıl çalıştırdığını ya da hangi tarz akülerin size ne kadar yararlı olduğunu, invertörümüzü ne kadar beslediğine değindik. Videonun sonuna kadar izlediyseniz teşekkür ederiz. Şimdiden hepinize mutlu günler. Kendinize iyi bakın.